Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü paket yapmıştım. Bunu açmayacağım. Bunu en sona saklıyorum. Bugün bir tane açacağım ama bunu da açmayacağım. Ee, bunu açacağım. Evet, sanırım bunu açacağım. Bu çok hoşuma gitti. Evet, bunu açacağım çünkü heyecanlıyım. Bu sefer ortaya yaklaşarak açacağım. Ay, göstermedim gene paketi. Neyse, orası çok önemli değil. Şöyle çok güzel bir şey hemen uçtan çıktı. Ah, bu ne? Aa, rengarenk. Aa, ay, ay. Ay, çıkmıyorlar. Allah. Ben iki saniyecik kalıyorsunuz. Allah Allah, çıkmıyor. Ben bir durdurup çıkartacağım. Çünkü çok zorlandım. Evet, gördüğünüz gibi boşalttım. Ne kadar değişik ya. Allah, karışmış sanırım. İşleri açalım. Bakalım. Çok hoş sarı renkli bir paketim var. Gördüğünüz gibi neon bir sarı. Paketimiz yanımızda. Gölgem çıkıyor. Allah Allah. Aa, bu ne? Sticker bu. Yıldızlı bir sticker çok hoşuma gitti. Sadece de sarı sticker. Bu da açacağım. Bu da şu. Yok ya, oyun da bir açayım. Evet. Ay, şey kalmış. Çok güzel pembe. Açık pembe bir şey. Paket bir de açabilsem. Ne çıkacak acaba? Wow, üçgen çıktı. Üçgeni de severim. Pembe bir üçgenmiş sanırım. Çok güzel ya. Tam hoşuma gitti. Şu pembeyi de açalım. Pembeler bir çıksın. Allah Allah, gelmiyor. Çok hoş. Bu da. Aa, kaldı böyle oldu ama olsun. Bu da güzel. Buraya yapıştı. Bu da güzel bir pembeymiş. Hoşmuş. Şöyle alalım. Ve evet işte müthiş. Müthiş bu, müthiş. Bakalım da açalım. Açalım. Bakalım. Hadi hadi hadi.
Güzel. Güzel bir dikdörtgen. Hoşuma gitti yani. Şu da gitsin şuradan. Bak. Hayır, sticker kesmiş olmayayım. Sticker kesmemiş. Böyle güzel bir kalp çıktı. Eyvah, sticker kestim sanırım. Tam diyemiyorum sanırım. Bilmiyorum. İyi, güzelmiş. Aa, güzelmiş. Çevirelim. Ay, her seferinde bunu diyorum ama sanırım kesmedim. Kesmemişim. Çok hoşuma gitti. Ters koyuyorum. Çok güzel stickerlarım oldu. Çok güzel ve çok güzel bir poşetim de oldu. Çok güzel, bunu kalemlik yapma videosuna koyacağım. Önceki hediyelerimizi de, önceki bölümdeki hediyelerimizi de şey e, demiştim ki kalemlikte kullanacağım. Bunları da kalemlikte kullanacağım. Çok hoşuma gittiler. Çok. Çok güzel ya. Çok hoşuma gittiler. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Ben bunları güzelce kalemlik yapma videosu hazırladım. Bay bay. Bay bay.